Gençler merhaba. Nasılsınız? Öndekilerden sıkalım. Evet.
Sayın Valim, çok kıymetli misafirler, sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün bakanlığımızın yürüttüğü Sosyal Gelişmeyi Destekleme Programı, kısaca SOGEP olarak adlandırdığımız destek programından Milli Eğitim Müdürlüğümüzün faydalanacağı bir proje için toplanmış bulunmaktayız. Daha önce de bu Milli Eğitim'de çok sık proje yürüttük. Bu projede bunlara bir yenilik katacak açıkçası. Çok fazla hani detaya girip sizi boğmak istemiyorum ama ileride hani kaynakçı kaynakçı personeli yetiştirmek için bir proje olacak bu. Katılımlarınız için ben hepinize teşekkür ediyorum ve projede emeği geçen tüm öğretmenlerimize, Milli Eğitim Müdürlüğümüze ve bize her anlamda destekleyen Sayın Valimize huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum.
Ahiler Kalkınma Ajansı ve Kırşehir İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün e, katkılarıyla e, oluşturduğumuz kaynakçı, kaynakçılık projesi e, imza törenine hoş geldiniz. E, Sayın Valim, Genel Sekreterimizin de söylediği gibi kaynakçılık şu anda günümüzde en ihtiyaç duyulan mesleklerden bir tanesi efendim. E, biz İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak e, kaynakçı yetiştirmek için yapmış olduğumuz iş garantili bu projede e, kursumuzdan geçen öğrencilerimize iş garantisi veriyoruz. E, ilimizde ve ülkemizdeki diğer sektörlerde bu öğrencilerimiz iş garantili bir şekilde çalışacaklar. İnşallah ilimizdeki gençlerimizin bu kursa büyük bir rağbet olacağını düşünüyoruz Sayın Valim.
Evet arkadaşlar, ben de hem A İ K'ya hem e, ilçe İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum bu e, güzel gayretler için. E, yine önemli bir e, iş aşamasındayız, arefesindeyiz. Bildiğiniz üzere istihdam en önemli konu Türkiye'de. İş varsa aş var, aş varsa hayat var. Dolayısıyla önce iş diyoruz. İş içinde nitelikli elemanlara, özellikle nitelikli ara elemanlara ihtiyaç var. Dolayısıyla bu da bu anlamda yapılan güzel işlerden bir tanesi. İnşallah projeyle birlikte Kaynakçılığın her türünde, her türlü kaynakçılıkta çok nitelikli gençlerimiz yetişmiş olacak. Hem ilimizin hem de çevre illerimizin, hatta bazı büyük firmalarımızın da ihtiyaçlarını bu şekilde karşılamış olacağız. Projenin önemli bir özelliği de istihdam garantili olması. İnşallah talepler toplanacak. Talepler toplandıktan sonra bu kursu başarıyla geçen arkadaşlarımız sertifikalandırılacak. Daha sonra da bu sertifikayı alan arkadaşlarımız işe yerleşmiş olacaklar, kendileri arzu ederlerse. Dolayısıyla ben de ciddi talep göreceğini tahmin ediyorum. Hem gençlerimiz için, hem ilimizin istihdamı için, hem Kırşehir'imiz için çok önemli bir e, proje olduğunu düşünüyorum. İnşallah ilimize ve e, gençlerimize e, hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Evet, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Yabancılar var.
Tamam, iyi. İşinizi seviyorsunuz. Kaynakçılığın en zor kısmı ne? Göz işi mi? Göz işi değil mi?
Gö- gö- göze çapak kaçması değil mi?
Bir tanesi kaynakçılık, en az adam olan da kaynakçılık. Biraz ağır bir meslek. Yani o demirleri yukarıya çıkar, indir, ağır olduğu için her baba yiğidin harcı değil. Ee, biz bu projeye adım atarken bu ihtiyacı göz önüne aldık. Özellikle organizeyi dolaştık, Çemaş Olatsan'ı dolaştık. Piyasadan da talep geldi bu konuda. Bu teknik bir konu. Kaynakçılığın yani ileri seviyesi. Biz kendi öğrencilerimize de bu kurs belgesini aldıracağız. E, piyasada mesela çırak öğrenci olmayan, e, sadece ilkokul mezunu olan veya ortaokul mezunu olan vatandaşlara da bu kurs belgesini aldırdıktan sonra halk eğitim kurs belgesi olduğu için bu ustalık belgesi yerine geçmiyor. Okulumuzda da buna denklik işlemiyle ustalık belgesi vereceğiz. Dolayısıyla istediği fabrikada, istediği yerde çalışabilecek bu belgeyi.